Gotya hadi, sıkıyorsa saldır. Lan ne dedin bana? Gansu, ne oldu lan? Bu bana kötü laf söyledi.
Gotya çağırmış.
Gel lan buraya.
İmparatorum ben.
Kurtulduk. Biz napak. Bilmiyorum. Ben buldum. Fotoğraf çekinek. Neyse sonra çekeriz. Heleleyleleyley. Ham ham nam. Karnım şişti. Benim de. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Şişko tavuklar. Gel lan buraya. Hadi saldır lan. Ah Gansu ben kalkamıyorum. Ama bu iş sensiz olmaz. Öldüreceğim Gotya'yı. Ne? Ölmeden önce son sözünü söyle. Hayır. Gotya hayır. Gömeceğim. Gotya seni çok özleyeceğim. Ha ne oluyor? Sarsıntı var. Biri geliyor galiba. Aa sen kimsin?
Ben Got kralıyım. Asıl sen kimsin?
Ben de Gansu. Gotya geri gelecek mi? iki bin otuz geleceğim ve öleceğim. Ben çok hastayım. Ölüm günüm.
Dede iyi misin?
Torun fazla yaklaşma.
Tamam. Doktor amca dedem iyileşecek mi?
Şu an belli değil. Maalesef hastamızı kaybettik.
Hayır.
Ne oldu delikanlı?
Dedem öldü ve kayboldum.
Azerbaycan. Ne oldu Türkiye? Yolda çocuk gördüm. Kayıp. Vah yazık ona. Onun yanına gidek. Tememe gidek. Adın ne?
Gense.
Ben senin amcanım, o da baban.
Yupi. Peki annem kim olacak?
Eşim Japonya.
Oğlum.
Gansu şu lollipopu alak. Tememe alak. Lollipop benimdir. Tememe ye. Lan lafı geri aldım. Hayır o lollipop benim. Lan çekiştirmesene. Asıl sen çekiştirme. Aa. Gansu senin yüzünden lollipop düştü. Gel lan buraya. Saldır şapşal. Lan durun. Ayrılın. Gotya sen de küstüm. Sıkıldım napsam ki. Danimarka'ya giderim. Bismillah. Danimarka ne ha? Danimarka sakin ol. Dost olak hadi sus. Gerçekten mi? Evet. Gotya'dan işim mahvoldu. İngiltere teslim ol. Dost olak. Artık biz dostuz.
Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım.
Bir de satıp gidiyor. Ne sarılıyorsunuz lan? Lan niye keyfimizi bozdunuz? Sattığın için. Lan yiler, savaşıyorlar. Oğlum niye kavga ediyorsunuz? Her şeyi hızlıca anlatıyorum. Öncelikle lollipop almaya gitmiştik. Sonra lollipopu çekiştirerek yere düşürdük. Ha şöyle ya. Barıştınız. Gotya biz Danimarka'yı dövelim. Gel lan buraya. Ama biz barışmıştık. Gansu. Şu de korkak çıktı. Oh oyna Gansu oyna. Çok eğlenceli. Gansu niye en arkaya geçtik? Napalm sıra bu. Nalaka. Neyse. Bu sıra sınırsız. Belki kantinci yoktur. Kantinci gecikti. Beklemekten ağaç olduk. Öf sıkıldım. Biraz dışarıya çıkıp hava alırız. Olur.
Aa gittiler.
Kaybolmazlar kesin.
Neyse biz işimize bakalım. Hala bitmedi mi? Lan bir süre geçti. Yeter.
Lan Gotya'ya ne oldu?
Sadece tost var. Al bakalım. Sen de al Gense. Japonya sen de al. Tost hak ettin. Sen de al. Sen de. Gansu tostun. Gotya sen de ye. O sosyen. İyiyim. Şimdi konsere girelim. T M M. Oo çok güzel. İlk Danimarka çıkıyor. Öf ya. Şimdi sırada Gotya çıkıyor. Çok iyiyim. Evet. Şarkın Gansu.
Gotya bugün senin günün. Evet bugün benim doğum günüm. Ama danileri çağırma. T M M. Sanırım geliyorlar. Şapkalar çok yakışmış.
Gotya abi doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol Gense.
Şimdi müzik açalım.
Urva pasta gelmiş. Bunları üfle. Üflüyorum. Bize de şapka gelmiş.
Çok eğlenceli.
Hemen pastayı yiyelim. İyi ki doğdun Gotya.
İyi ki doğdun Gotya.
Teşekkürler. Bilmiyoruz. Ben de. Yok Gansu yuh. Çok güldüm. Evet.
Neyse biz gidiyoruz.
T M M görüşürüz. Vay ne partiyi ama. Evet çok eğlenceli bir partiydi. Onlar gittiğine göre biz ne yapalım bilmiyoruz. Öf yine yıkanacağım. Özellikle duşta. Acaba duş kabininde değil de çamaşır makinesinde yıkansam mı? Bunu ilk defa deneyeceğim. Şimdi gireyim ya. Belki eğlenceli geçer. Geldim şimdi, içine gireyim. Açtım giriyorum. Programı başlatıyorum. Gotya ne yapalım? Televizyonu açalım. Oha sosyan. O ses de ne? Ses banyodan geliyor. Gidip bakalım. Program kapatıldı. Gansu iyi misin? Öhö öhö öhö. Ben iyiyim. Niye girdin oraya? Duş kabininden bıktım diye. Ama tehlikeli. Bundan sonra daha dikkatli olurum. T M M. Oh geziye gidiyoruz. Oley iyi. Gezide ne yapacağız? Her yeri gezeceğiz. Şu an nereye? İstanbul'a. Aa o benim şehrim.
Biliyoruz.
Oo bakıyorum da grup oluşturulmuş. Lan biz İstanbul'u fethedeceğiz. He he fethedersiniz.
Ulan seni C.
Zaten Danimarka saldıran az. Biz saldırdıkça kişi azalıyor. İngiltere'de gitti.
Gelin lan buraya.
Sen gel bakalım pipini de elleme, de.
Pipimi elemium.
Yalan söyleyip öldü. Dur Sosalistan. Oho biz saldırıyoruz bunlar bir şey demiyor. Lan! Oha ben nasıl geldim buraya? Yaratıcı bir şey yap.
Sağ ol yaratıcı.
Bir şey değil. Neyse ben gidiyorum. Sosalistan neredeydin? Korktum diye gittim. Sosyalın. Sosyalın. Gitti o. Napim. Ne napimi Sosalistan? Öz. Oh be düşman yok. Huzur çok iyi. İyi de napak. Amerika gelirse işini bitiririz. Lan Amerika.
No do we at?
Lan kes şu şarkıyı. Amerika gitti şükür. Zaten işimize el koyuyor. Evet. Ha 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 ha. Biz öyle konuşak. Anladığım, yaratıcı. Napalım ki? Bilmiyoruz, çok sıkıldık. Aa bu kim? Sakin olun ben yeniyim. Aa. La korkmanıza gerek yok, dedim. Ben sanki uzaylıyım. Öf. Bebek bebek. Danimarka totişine bez takalım mı?
Hinga.
Ha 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 ha. Lan Danimarka ile dalga mı geçiyorsunuz? Aa.
Gansu abi uyudun mu? Abi cevap ver. Bunu abilerime söylemeliyim. Gansu abinin başına ne geldi?
Çayı tazeliyorum. T M M. Yense ne oldu?
Gansu abime bir şeyler oldu.
Ne?
Çabuk gelin.
Gansu dayan. Gansu Gansu Gansu. Gansu.
İşte.
Onu ne yapalım?
Hastaneye götürelim.
Gansu iyileştin. Evet. Geçmiş olsun. Sağ ol. Lalay lay kay lay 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 lay.
Ako.
Çok eğlenceli geçiyor. Eğer Gotyalar gelirse bittik biz. Ulan siz ha. Gel lan buraya.
Gotya abi, Gansu abi, Sultan abi ne yapıyorsunuz öyle?
La savaşmayın durun. Lan yeter. Dursanaza. Çarpma soracağım. Napim? Neyse soruyorum. altı altı kaçtır? Cevap otuz altı. Doğru. İngiltere sana soruyorum. Niye öyle bakıyorsun? Neyse soruyorum. on bir dört kaçtır? Hocam kırk üç mü? Yanlış. Öf ya. Soruyorum. on iki on kaçtır? yüz yirmi. Aferin doğru. İngiltere beş yüz bin yirmi bin kaçtır? Hocam altmış sekiz milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz. Yanlış. Ya hocam zor sorma. Oğlum ben senin hocan mıyım? Evet öylesiniz. Soruyorum. beş bin iki kaçtır? on bin. Kazanan üçlüler. Lan şike var. Şike yok.